Arkadaşlar video bölündü. Tam akrepleri açarken bölündüğünü fark ettim. Açmış bulundum. Tekrar kapatamadım. Günde çünkü iki kez aynı şeye bakılmaz. O yüzden devam ediyorum üstüne. Ya akreplerde bakın karşınıza birisi çıkabilir ya da bu eski birisi. Çok egolu. Buna dikkat edin. Bu sizin eğer yeni karşınıza çıkacaksa da ya da eski partnere dönmek istiyorsanız korkunç egolu. Korkunç egolu, onunla alakalı sizin kafanız karışık. Hayalleriniz var yapmak istediğiniz. Fakat eğer adım atarsanız inanılmaz bir verimsizlikle karşılaşacaksınız. Geri tepecek yani. Ona adım atmayın. Çünkü neden? Biraz gözünüzü korkutacak egosu ve pısmak zorunda kalacaksınız. Ruh halinizi bozar. Onu söyleyeyim. Tarot nedir zaten arkadaşlar? Tarota bakarsınız değil mi? Uyarılarına dikkat edersiniz. Olası geleceği tahmin edersiniz. Biz de şu an tahmin ediyoruz. Bu şekilde eskiye dönecekseniz eğer dönmeyin. Yani kapı yüzünüze çarpılabilir ve kötü hissedersiniz, pişman olursunuz, ruh halinizi çok kötü etkiler. Ondan sonra kendi kendinizi iyileştirme mücadelesine girersiniz. Rakipler var zannedip eğer böyle bir şey yapacaksanız yapmayın. Ya da yeni biri karşınıza çıkarsa o sizin aklınızı başınızdan bir alırsa, böyle bayılırsanız ona, onu da yapmayın. Yine aynı şekilde verimsizlikle karşılaşacaksınız. Bir zam isteyişiniz ya da bir kredi çekmek, ne bileyim para, beklediğiniz bir para varsa onları da maalesef alamayacağınız bir süreç. Biraz dikkat edin şu ruh hali bu. Evet ya, çok fena içinize kapanacaksınız sonra. Yani bir şey yaşama ihtimaliniz var. Bir şey almak isteyeceksiniz birinden. Sevgi olur, para olur. Bir başlangıç olur. Bunu yapamayıp içinize kapanacaksınız. Sonra bir mücadele vermek zorunda kalacaksınız. Bakın barışmak için. Barışmak için yani hiçbir şey yapmayın. Çünkü yaparsanız geri tepecek. Geri teptikten sonra siz tekrar barışma mücadelesi ya da o istediğiniz para, iş, aşk neyse onu tekrar almak için daha çok mücadeleye girip daha çok yorulacaksınız. O yüzden en iyisi bu atılımı yapmayın. Yani uyarıyorum. Eğer yapmazsanız, mücadelenizi eski yaptığınız şekilde yapmazsanız, bakın eskiden nasıl yapıyordunuz? Çünkü burada sizin ruh haliniz de çok normal değil. Hatalar yapıyorsunuz, yanlış şeyler yapıyorsunuz. Etik olmayan şeyler de yaptığınızı söylüyor kartlar burada sizin. Yani sizin için çok normaldir ama karşı tarafa çok yanlış yansıyan hareketler. Bunları yapmayın. Yapmayın çünkü aksi halde barışmak için daha çok uğraşacaksınız ya da bir iş kaybıysa daha çok uğraşacaksınız. Ne bileyim para kaybıysa daha çok uğraşacaksınız. Ne yapıyorsanız onların tam tersini yapın. Çünkü yanlış eylemler yanlış. Sonrasında çok sevineceksiniz ama tabii ki Allah bilir, öngörüde bulunuyoruz. Hareketlerinize dikkat edersiniz. İllüzyonda olacaksınız çünkü. Bilmeden hatalar yapacaksınız arkadaşlar. Bu da kötü bir şey tabii ki. Yaylara geçtim şimdi.
Bakalım yayları bu hafta neler bekliyor olabilir. Aa, yaylar. Ya bunun üstüne kart çekmemeliydim ama. Yaylara keşke kart çekmeseydim arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, uzun zamandır beklediğiniz bir barış teklifi, belki bir evlenme teklifi, belki iş teklifi. Bu gelmemiş, çok uzamış. Ne zamandır uzamış biliyor musunuz? Geçen sonbahardan beri. Geçen yıl sonbahardan beri uzamış bir olay bu. Beklediğiniz bir türlü gelmeyen ama o taraf da haklı. Neden haklı? Temkinli olmak zorunda. Yani daha önce bir şeyler yaşanmış, belki kalp acısı, bir yürek yarası, bir hatalar yapıldı, kalpler kırıldı falan. O tarafta kendince temkinli olmak zorunda olduğu için ağır adımlarla, emin ola ola yani ilerlemesi lazım. O yani karşı tarafın da yerine koyun kendinizi, o şekilde düşünün zaten. Tamam mı? Bu gelmeyince siz bir hüsrana uğramışsınız. Ya da o gelmeyecek, biraz daha hüsrana uğrayacaksınız. Sonra düzeliyor ama. Ya sonra düzeliyor. Çok o. Bakın sonra evlenmeye karar veriyorsunuz ya da tekrar birlikte olmaya karar veriyorsunuz siz. Yani o geliyor size bir şekilde. Nasıl geliyor ama bilmiyorum, geliyor. Evet. Bir kadından akıl alarak ya da akıllı yaklaşımlarınızla o adımı kendinize getirteceğiniz söz konusu. O size geliyor ve bu evliliğe kadar varabilen bir ilişki olacak. Ve şey olacak. Aa, çok güzel çıktı ya. İlk önce bir kötü zannettim de sonra devam edince güzel gördüm. Acıların bitişi. Siz bu süreçte yaylar çok acı çekmişsiniz. İnanılmaz acı çekmişsiniz. İlahi olarak bütün kılıçlar size saplanmış, sırtınızdan vurulmuşsunuz. Ya da birini sırtından vurdunuz. Belki bu kişiyi sırtından siz vurdunuz. Onun için bu kadar temkinli yaklaşıyor size. Yani hem kılıç onlusu hem kılıç üçlüsü, bakar mısınız? Yani ölü halde bu, diri hale geçireceksiniz bunu bir şekilde güneşle bitti. Yani eğer bu bir evlilikse ve bittiyse çocuklarınız için tekrar kurtaracaksınız. Bir ilişki ise eğer, yani nikahsız bir ilişki ise yine o acılar bitecek. Ama burada kadının duruşuyla, yani kadının mantığı ve kadının duruşuyla olacak, gerçekleşecek olay. Eğer çok sertseniz, bu kadar sert olursanız zaten o kişi size adım atamaz. Yani bu kadar sert duran bir insana karşı taraf cesaret edip adım atamaz. Şu halden biraz daha yumuşak hale dönmelisiniz. Bunun uyarısını veriyor. Güneş kartı çıktı, çok güzel olacak. İş hayatında aynı şekilde karamsarlığa düştüyseniz, yani eski iş yerinizden ayrılmışsınız birçoğunuz. Eski işinizden ayrılmışsınız. Bir patron otoritesiyle karşılaşmışsınız ve ayrılmışsınız. Yani işinize son verilmiş.
Bu sizin için çok daha iyi çünkü daha güzel bir iş bulacağınız görünüyor. Tabii ki Allah bilir, öngörülerim bu şekilde. Ben neden öngörüde bulunuyorum? Nasıl öngörüde bulunuyorum arkadaşlar? Şimdi mesela iş başvurusu yapmışsınızdır. O işlerin arasında size uygun bir iş vardır. Ama sizin haberiniz yoktur. Ben kartlarda onu görürüm. Yoksa ben geleceği bilemem. Öngörülerim buradan. Bununla alakalı yani. Mahkemeden bir bekleyişiniz varsa miras, para, onları da alabileceğiniz söz konusu arkadaşlar. Çok güzel çıktı yaylarında. <clears throat> Yalnız şu tutum sergileyen sizseniz biraz daha yumuşatın. Hiç kimse size o sertlikle yaklaşamaz. Yaklaşamaz yani. Çok sert duran birine hiç kimse yaklaşamaz. Şimdi oğlaklara bakalım. Haftalık açılım olduğu için kısa bakıyorum arkadaşlar. Oğlakların. Oğlaklar da ya. Oğlaklar ya. Çok fazla içinize kapanmışsınız. Hastasınız. Siz bir ameliyat sorununuz olabilir. Üst üste ameliyat veriyor size. Bir estetik geçirecek olabilirsiniz. Bunun üzerine çalışıyor olabilirsiniz. Eğer varsa böyle bir ameliyatlık, rahatsızlık sorunlarınız, evet o gerçekleşecek ve çok güzel olacak. Bir estetik sorunu falan da yaşayacak, estetik olayı da yaşayacaksınız. O da çok güzel olacak görünüyor. Fakat burada siz biraz ruh haliniz karışık, oğlakların kıskançlıklar söz konusu. Kıskançlıklardan dolayı ve belki negatif enerji. Bakın belki negatif enerji sizi yanılgıya düşürüyor. Sizin yapmak istediğiniz o kadar çok şey var ki siz hiçbirini yapamıyorsunuz. Bunların sebebi negatif enerji olabilir. Yani size uygulanmış bir negatif enerji, yani çok fazla bir sosyallikten kopmuşsunuz, dünyadan kopmuşsunuz, hastalanmışsınız, resmen hastalanmışsınız siz oğlaklar. Ve sonradan siz negatif enerji olduğunu öğrenmişsiniz ya da öğreneceksiniz, onu söyleyeyim. Bir kafanız karışacak, ha diyeceksiniz, ben onun için mi bütün bu hayallerimi gerçekleştiremedim diyeceksiniz. Arkanızdan dönen işlerin farkına varacaksınız ve bunu bozdurmak için uğraşacaksınız. Sonrası güneş kartı çıktı. Aydınlık, ferahlık, sağlık, sıhhat, afiyet, daha ne olsun. Bu bir. İkincisi işle alakalı. Eğer şu an bir işteyseniz o iş sizin için uygun bir iş değil. Yani siz o işte boşuna vakit harcıyorsunuz. Kıytırık iş bir. Yani size hitap eden bir iş değil. Kıytırık bir iş. Tamam mı? Sadece küçük bir paraya çalışıyorsunuzdur. Bu sizin için kıytırık bir iş. Başka bir iş arayışı içine girmelisiniz. Hatta şöyle 8 tane, bakın 8 tane iş başvurusu yapın. Çok güzel olacak olarak görünüyor. Onun haricinde aşk hayatında yine bir kıskançlıklar, baskılar söz konusu. Üçüncü kişiler söz konusu. Zaten birçok ilişkide üçüncü kişiler çıkıyor da bazen ben unutuyorum videolarda bunu söylemeyi. O üçüncü kişilerden dolayı da kıskançlıklardan dolayı da böyle ne kadar yaşamak isteseniz de yaşayamıyorsunuz. Ama gerçekten arkanızdan işler çevriliyor olabilir, siz çeviriyor olabilirsiniz. Yani Bir kere kıskandırma eylemlerine girmeyin. Yani bu birisi de sizi kıskandırıyorsa, kıskandırmaya çalışıyorsa ona zaten red edin. Hemen arkanızı dönün, hiç yüz vermeyin. Çünkü hayatındaki insanı kıskandırmaya çalışan bir insanın karakteri oturmamıştır. Güven sarsar çünkü yani birisi sizi kıskandırma, mesela partner, eski partner sizi kıskandırmaya çalışıyorsa o kişinin karakteri oturmamıştır. Çünkü geri kazanmak isteyen insan kıskandırma eylemlerine girdiğinde daha çok soğutacağını, daha çok uzaklaştıracağını bilir. Eğer bunu siz yapıyorsanız yapmayın. Yani ne yapıyorsanız onları yapmayın. Beklentileriniz çok fazla oğlaklar. <clears throat> Beklentileriniz çok fazla, biraz gerçek dünyaya dön diyor. Ayağını yorganına göre uzat diyor. Yani mutsuz olursunuz. Hep yani çok hayalleriniz var, yapamıyorsunuz. Mutsuz olursunuz. Biraz beklentilerinizi düşürün. Çok iyi bir iş mi istiyorsunuz? Bir altını isteyin. Çok güzel bir aşk mı istiyorsunuz? Bir altını isteyin. Partnerinizin çok mükemmel olmasını istiyorsunuz. Olduğu haliyle kabul edin. Gibi gibi. Yani size kazandığınız parayla yetinin. Sadece burada size uyarım, çalıştığınız iş iş değil. Onu bir bırakabilirsiniz, değiştirebilirsiniz mümkünse. Ama yani yapacaklarınız çok aydınlık olarak dönecek görünüyor. Şimdi oğlaklara baktık. Neye geldi sıra? Kova.